Ee, sadece bu e, şey... E, neyse ne. Yani biraz özenli ve düzenliyse bundan kime ne? E, ayıp mı bu? E, bence değil. Üstelik iyi bir şey.
Evet, daha iyi. Ama farkında mısın bilmiyorum, kendisi henüz iki yaşına bile girmedi.
Doldurmak üzere. E, bence o bir öncü. E, yeni kuşak. Belki de yeni kuşağın ilk temsilcisi. Evet.
Ya doğruysa? Hı Can? Gel bakalım. Hah, bir gel, bir gel, bir gel, bir gel. Gel. İyi misin? Ha? İyi misin? Doktor ne dedi?
Doktor mu? Yani doktor da kusursuz değil aslında. Yani sık sık saçmalıyor. Ee, geçen ay bana başka bir kadınla flört edebileceğimi önermişti.
Flört.
Flört. <laughs> Evet, flört. <laughs> Yusuf'cum sen de hazırlan. Biz gidelim artık. Anneanneye söz verdim. Bugün yemeği ben yapacağım. Ha? Bir de sana bunu söylemem gerek. Yani umarım haddimi aşmam. Ama ben tek başıma çocuk büyütüyorum işte, biliyorsun. Çok güzel bir şey. Çok güzel. Ama çok zor. Çok zor. Yani bir düşün. Sonra bana demedi deme, tamam mı? Yarın görüşürüz o zaman.
Nasıl?
Yusuf'cum hadi.
Kitap, kitap.
Sen masal okumamı istiyorsun?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Evet. Hangisinden başlayalım? Bu. Prenses ve Bezelye. Bir zamanlar büyülü krallıkta... Neredeki?
Yoş.
Bunu Hülya'nın çantasından mı aldın yoksa?
Hayır.
Ha?
Hayır.
E ama sen Hülya'nın çantasını karıştırmışsın. Bu Hülya'nın ruju.
Yok. Şimşek McQueen'in.
Ah.
Ee, şey, Başkomiser İzzet'le görüşebilir miyim ben Galip Derviş? Evet, çok önemli. Ne? O zaman mümkün olduğunca en kısa zamanda beni aramasını söyler misiniz? Evet. Ee, Halil Boz'u kimin kaçırdığını söyleyeceğim ben. Ee, e, evet, evet. Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Sana başka bir masal anlatmamı ister misin?
Evet.
Peki. Bir zamanlar İstanbul Krallığı'nda cesur bir küçük prens yaşarmış. Adı Can'mış. Can, kötü kalpli kral ve kraliçenin sarayında yaşıyormuş. Kraliçe çok açgözlüymüş. Altınları çok severmiş. Ve hep daha fazlasını istermiş. Kraliçe bir plan yapmış. Fidye almak için zengin bir ailenin kemancı oğlunu kaçırmış. Kemancıyı zindana atmışlar. Kemancının ailesi çok üzgünmüş. Onu kurtarmak için her şeyi yapmaya razıymışlar. Zalim kral ve kraliçe ciddi olduklarını kanıtlamak için kemancının parmağını baltayla koparıp parmağı parka bırakmayı planlamışlar. Ama Prens Can çok cesur ve akıllıymış. Kadınların çantalarını karıştırmayı da çok severmiş. Kraliçenin çantasını karıştırmış ve parmağı içinden almış. O parmağı çantada buldun değil mi?
Evet.
Sonra Can, adı Galip olan yeni bir arkadaş bulmuş. Galip, zalim kraliçenin söylediği bir şeyi hatırlamış.
Yani çocuk kopuk bir serçe parmak buldu diye kıyamet koptu.
Kaybolan parmağın serçe parmak olduğunu nereden biliyormuş peki? Polis böyle bir bilgiyi asla vermezmiş ki. Ve bu sırada harikulade bir şey olmuş. Mucize gibi bir şey. Galip küçük prensi çok ama çok sevdiğini keşfetmiş. Keşfetmiş ama içten içe küçük prensin Galip'in evinde asla mutlu olamayacağını da iyi biliyormuş. Çünkü Galip kendine bile zar zor bakabilen birisiymiş. Ve bu yüzden birbirlerinden ayrılmak zorundaymışlar. Son.
Ön izleme, arka salonda televizyon seyreden dört çocuk olduğunu söylüyorlar.
Anne babaları neredeymiş?
Mutfakta kafaları çekiyorlarmış.
Girin. Dur, kımıldama.
Alın getirin.
Ali! Yavrum!
Ha. Gel gel gel. Gel.
Ben kendim yapayım.
E nerede? Bak burada. Bu aşağı doğru iniyor.
Yuvası yok mu?
İşte yuvasına git.
Ay.
Yok, tamam. Hadi. Bak.
Seninki de öne öne gidiyor.
Evet, öne gidecek zaten. Nereye gidecek?
Seninki de öne öne gidiyor.
Evet. Yap şimdi. Hop. <laughs>
Ay, şunu alacağım.
Şun, şunu almaya çalış.
Tütü.